Bir gün yıldızların arasına yolculuk ettiğimizde bizi nasıl dünyalar bekliyor? Kimi cehennemden farksız, kimi ise evimize ürkütücü şekilde benziyor. Bunlar bilim kurgu değil, gerçekten varlar. Ve şimdi hayal gücünüzün bile kaldıramayacağı 10 gezegene gidiyoruz. CoRoT-7b, taş yağan gezegen. Listemize cehennemi andıran bir dünya ile başlıyoruz. CoRoT-7b. Dünyadan yaklaşık 480 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu gezegen, keşfedildiği günden beri gökbilimcileri şaşırtıyor. Çünkü bu dünya, bildiğimiz doğa yasalarını ölümcül bir şekilde yeniden yazıyor. CoRoT-7b, kendi yıldızına öylesine yakın ki bir yılı yalnızca 20 saat sürüyor. Yani siz dünyada bir gününüzü tamamlarken bu gezegen neredeyse tüm yörüngesini tamamlamış oluyor. Zaman bile farklı akıyor. Ama asıl çarpıcı nokta bu yakınlığın gezegene getirdiği sonuçlar. Tıpkı ayın hep aynı yüzünü bize göstermesi gibi CoRoT-7b'nin de bir yüzü sürekli yıldızına dönük. Bu yüz tam anlamıyla bir cehennem. Yüzey sıcaklığı 2600 santigrat dereceye kadar çıkıyor. Bu yalnızca metali değil, kayaları bile buharlaştıracak kadar yüksek bir sıcaklık. Düşünün, dağlar eriyor, taşlar buharlaşıyor. Atmosferde su buharı yerine taş buharı dolaşıyor. Ama iş burada bitmiyor. Rüzgarlar bu taş buharını gezegenin öteki yarısına taşıyor. Orada sıcaklık daha serin, yaklaşık 190 santigrat derece. Bizim dünyamız için dayanılmaz ama CoRoT-7b için bu bir denge noktası. Ve işte o buhar burada yoğunlaşıyor. Sonuç, gökten taş gibi yağıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu gezegende yağmur yok, kar yok. Gökten magma parçaları, kızgın taşlar yağıyor. CoRoT-7b'de gökyüzü bulut taşımaz. Gökyüzü taşların kendisidir. Yağmur burada serinlik değil, gökten inen ölümün başka bir şeklidir. Dünyada bir damla yağmur toprağı canlandırır. Ama bu gezegende her damla yaşamı yok eder. CoRoT-7b bize gösteriyor. Evren aynı kelimeyi iki farklı dünyada bambaşka anlamlara çevirebilir. Yağmur, bizde hayat, orada cehennem. HD 189 773b, cam yağan gezegen. Gökyüzünde masmavi bir inci gibi parlayan bir gezegen var. HD 189 773b. Dünyadan yalnızca 63 ışık yılı uzaklıkta, Jüpiter'den biraz büyük. Uzaktan bakıldığında huzurlu görünüyor ama yaklaşınca bu mavi cennetin aslında camdan bir cehennem olduğu ortaya çıkıyor. Gezegenin atmosferi camın ham maddesi olan silikat parçacıklarıyla dolu ve burada esen rüzgarların hızı akıl almaz. Saatte 8700 kilometre. Bu ses hızının 7 katı. Bu koşulların yarattığı sonuç ürkütücü. Gökten yağmur değil, keskin cam kırıkları yağıyor ve bu parçalar sadece dikey değil, yatay şekilde de atmosferde savruluyor. Yani bu gezegende tek bir adım atsanız gökyüzü milyarlarca jiletle bedeninizi parçalar. HD 189 773b'nin mavi parıltısı insana dünyayı hatırlatıyor. Ama unutmayın, gördüğünüz şey her zaman gerçeği yansıtmaz. Bu gezegende mavi denizin rengi değil, camın ölümcül parıltısıdır. Güzel görünen şey her zaman güvenli değildir. HD 189 773b bize gösteriyor ki evren en parlak yüzünün ardına bile keskin bir bıçak saklayabilir. HD 189 733b rüzgar gezegeni. Dünyadaki en güçlü kasırgaları düşünün. Şehirleri yıkan, ağaçları kökünden söken fırtınaları. Şimdi onları unutun. Çünkü HD 189 733b'deki rüzgarlar bizim kasırgalarımızın yanında sadece hafif bir esinti gibidir. Bu gaz devinin yıldızına bakan tarafı yaklaşık 965 santigrat derece. Karanlık tarafı ise 700 dereceden aşağı düşmüyor. Bu küçük fark gezegenin tamamında akıl almaz fırtınalara yol açıyor. Rüzgarların hızı saatte 36 bin kilometreye ulaşıyor. Bu ses hızının 29 katı demek. Bir kasırga gezegenin etrafını sadece bir saatte dolaşabiliyor. Düşünün, dünyada en yıkıcı fırtına bile günler sürerken burada tek bir esinti tüm gezegeni baştan başa sarabiliyor. Bulutlar sürekli savruluyor, gaz tabakaları sürekli yer değiştiriyor. Hiçbir şey sabit değil, hiçbir şey kalıcı değil. HD 189 733b doğanın hız ve güç dengesini tamamen yeniden yazıyor. Burada gökyüzü sessizlik değil, sürekli devinen bir öfkeyle tanımlanıyor. Burada rüzgar gökyüzünü değil, bizzat gezegenin ruhunu şekillendirir. Ve evren bize şunu hatırlatır. Doğa en basit gücü bile felakete dönüştürebilir. Tres 2b, en karanlık gezegen. 750 ışık yılı uzaklıkta yıldızına sıkı sıkıya bağlı bir gaz devi var. Tres 2b ve bu gezegenin tek özelliği gökyüzünü bile yutacak kadar karanlık olması. Üzerine düşen ışığın %1'inden azını geri yansıtıyor. Bu kömürden, zift taşından bile daha karanlık bir yüzey demek. Bir astronot burada fenerini açsa bile ışığı göremezdi. Çünkü gezegenin atmosferi ışığı adeta içine çeken gizemli gazlarla dolu. Peki bu karanlık mutlak mı? Hayır. Gezegenin bazı bölgeleri belli belirsiz kırmızı parıltılar yayıyor. Sanki ateşe atılmış kömür parçaları gibi. İşte bu zıtlık Tres 2b'yi daha da ürkütücü kılıyor.
Işık yokluğu ama aynı anda içten içe yanıyormuş gibi titreşen bir kızıllık. Bilim insanları bu aşırı karanlığın nedenini henüz tam olarak çözemedi. Kimine göre atmosferindeki kimyasal bileşim ışığı tamamen yutuyor. Kimine göre ise henüz bilmediğimiz bir mekanizma işliyor. Tres-2b bize şunu gösteriyor. Evren sadece ışıkla değil, karanlıkla da sırlar fısıldıyor. Bizim için gece yıldızlarla süslü bir örtüyken orada karanlık, ışığın tamamen yokluğu demek. Tres-2b'de karanlık, boşluk değil, bizzat varlığın kendisidir. Ve evren bize şunu hatırlatır. Her ışığın ardında mutlaka bir gölge vardır. Ama bazen gölge, ışığın kendisinden daha baskın olabilir. 55 Cancri E, elmas gezegen. Şimdi karanlıktan çıkıp göz kamaştırıcı bir dünyaya gidiyoruz. 55 Cancri E. Dünyadan yaklaşık 40 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu gezegen, boyut olarak bizimkinin yaklaşık 2 katı büyüklüğünde. Ama onu asıl özel yapan yapısındaki olağanüstü zenginlik. Çünkü bilim insanları bu gezegenin üçte birinin saf elmastan oluşabileceğini düşünüyor. Gezegenin iç yapısı yoğun karbonla kaplı ve o karbon muazzam basınç altında kristalleşerek devasa elmas katmanları meydana getirmiş olabilir. Yani 55 Cancri E uzayda baştan sona parıldayan bir mücevher gibi. Ama bu mücevherin parıltısı hiç de romantik değil. Gezegenin yüzey sıcaklığı binlerce dereceye ulaşıyor. Yani oraya gitmek mümkün olsa bile elmas dağlarının arasında bir adım atacak kadar bile yaşamak imkansız. Şimdi düşünün, dünyada bir taş parçası bile toplumları zengin ederken 55 Cancri E'nin koca bir kıtası saf elmas olabilir. Eğer bir gün oraya gidip bu elmasları dünyamıza taşıyabilseydik, elmasın değeri kalmazdı. Dünyanın en değerli madenlerinden biri sıradan bir çakıl taşı gibi olurdu. 55 Cancri E bize iki şeyi aynı anda gösteriyor. Evren bize hayal bile edemeyeceğimiz zenginlikler sunabilir ama aynı zamanda o zenginliklere asla ulaşamayacağımızı da yüzümüze vurur. Elmas, dünyada zenginliğin sembolü olabilir ama 55 Cancri E'de elmas sadece sıradan bir zemindir. Bu gezegen bize hatırlatıyor. Değer dediğimiz şey evrenin gözünde sadece bir yanılsamadır. HD 188 753 AB, 3 yıldızlı gezegen. Bilim kurgu filmlerinde çift güneşli gökyüzü görmüş olabilirsiniz. Ama gerçek evren kurguyu bile aşar. Dünyadan yaklaşık 149 ışık yılı uzaklıktaki HD 188 753 AB, 3 yıldızın etrafında dönen bir gezegen. Eğer orada olsaydınız gün doğumları tek bir ışıkla başlamazdı. Ufukta 3 farklı güneş yükselir, gökyüzü turuncudan kırmızıya, maviden mora uzanan hayal bile edilemeyecek renklere boyanırdı. Ve bu manzara her gün tekrar ederdi. Gündüz vakti 3 ayrı gölgeniz olurdu.
Adımlarınız yere düştüğünde her biri farklı yöne uzanan 3 karanlık kopyanız size eşlik ederdi. Ve yıldızların birbirlerinin önünden geçtiği anlarda gökyüzü sürekli tutulmalarla dans ederdi. Ama bu güzelliğin içinde aynı zamanda büyük bir kaos gizlidir. Çünkü 3 yıldızın çekim gücü gezegenin dengesini sürekli zorlar. Yörüngeler karmaşıklaşır, gökyüzü asla tam olarak sabit değildir. 3 güneşin altında gökyüzü asla kararmıyor. Bir gün batarken diğeri doğuyor, ışık hiç sönmüyor. HD 188 753 AB bize şunu gösteriyor. Karanlık dediğimiz şey bile evrende lüks olabilir. GJ 1214b, okyanus gezegeni. Dünyanın yüzeyi %70 suyla kaplıdır ama yine de kıtalar, dağlar ve vadiler vardır. GJ 1214b'de ise durum bambaşkadır. Bu gezegenin üzerinde kara yoktur. Baştan sona kilometrelerce derinliğe sahip okyanuslarla kaplıdır. Dünyadan 47 ışık yılı uzaklıktaki GJ 1214b gökyüzünden bakıldığında dev bir su küresi gibi görünür. Ve bilim insanları buradaki su miktarının dünyadaki tüm okyanusların onlarca katı olabileceğini söylüyor. Bu sonsuz su dünyasında bir noktadan diğerine yürüyerek gitmek mümkün değildir. Ufka baktığınızda görülecek tek şey bitmeyen bir deniz. Ve en ürkütücüsü o derinliklerde neler saklandığını bilmiyoruz. Dünyanın en derin noktalarında bile yaşam varsa ışık saçan balıklar, devasa yaratıklar, kim bilir bu dipsiz karanlıkta neler gizleniyor olabilir. Gökyüzü ve deniz arasındaki sınır burada bulanıktır. Yukarı baktığınızda beyaz bulutlar, aşağı baktığınızda sonsuz mavi karanlık. İkisinin arasındaysa sadece ince bir atmosfer tabakası. Dünyada su yaşamın kaynağıdır. Ama GJ 1214b'de su o kadar fazladır ki yaşamı boğacak kadar sonsuz görünür. Evren bize şunu hatırlatıyor. Aynı element bir dünyada hayat verirken başka bir dünyada sessiz bir ölüm getirebilir. Gliese 436b, yanan buz gezegeni. Buz bizim için soğuğun simgesidir ama Gliese 436b'de buz ateşin içinde var olur. Dünyadan yaklaşık 33 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu gezegen, gökbilimcilerin tüm fizik bilgilerini sorgulamasına neden oldu. Çünkü yüzey sıcaklığı 439 santigrat derece olmasına rağmen gezegenin yüzeyi hala buzla kaplı görünüyor. Nasıl olur da buz bu sıcaklıkta erimez? Yanıt, gezegenin korkunç derecede güçlü yerçekiminde gizli. Gliese 436b'nin kütlesi öylesine yoğun ki buz eriyip suya dönse bile buharlaşmasına izin vermiyor. Molekülleri kendi çekirdeğine doğru bastırarak tekrar katılaştırıyor. Sonuç, ateşin içinde donmuş bir dünya. Burada buz yanıyor ama erimiyor. Su kaynıyor ama buharlaşamıyor. Fizik yasaları bizim bildiğimiz şekliyle burada geçerli değil.
Gözünüzün önüne getirin. Elinizi uzattığınızda alevlerle parlayan bir yüzey ama dokunduğunuzda hala taş gibi sert, buz gibi soğuk. Akla aykırı, mantığa ters ama gerçek. Gliese 436b, evrenin bazen bizim kurallarımızla oynamadığını, kendi kurallarını yazdığını gösteriyor. Bizim için buz ve ateş birbirinin zıttıdır. Ama Gliese 436b'de ikisi aynı anda yan yana var olur ve evren fısıldar. Karşıt sandığınız şeyler başka bir yerde tek bir hakikatin iki yüzü olabilir. WASP 12b, Cehennem gezegeni. Bazı gezegenler var ki kaderleri doğdukları andan itibaren mühürlenmiş gibidir. WASP 12b bunlardan biri. Dünyadan yaklaşık 1400 ışık yılı uzaklıktaki bu gaz devi kendi yıldızına o kadar yakın bir yörüngede dönüyor ki yıldızın muazzam kütle çekimi gezegen parça parça koparıyor. Yüzey sıcaklığı 2200 santigrat dereceyi aşıyor. Ama asıl korkutucu olan gezegenin biçimi. WASP 12b artık küresel değil, yıldızına doğru uzamış bir yumurta şekline bürünmüş durumda. Her saniye milyarlarca ton gaz yıldızına doğru çekiliyor. Bu, gezegenin gözlerimizin önünde yavaş yavaş yok oluşu demek. Ve bu yok oluş çok hızlı ilerliyor. Bir zamanlar Jüpiter büyüklüğünde olan WASP 12b her geçen saniye kütlesinden kaybediyor. Astronomlar bu gezegenin birkaç milyon yıl içinde tamamen yok olacağını düşünüyor. Kozmik ölçekte bu, göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir zaman. Burada bir yıl yalnızca 26 saat sürüyor. Düşünün, bizim bir günümüz onun tüm yılına eşit. Her yörüngesinde biraz daha küçülüyor, biraz daha eriyor, biraz daha yok oluyor. WASP 12b adeta yıldızına zincirlenmiş bir mahkum gibi her turunda biraz daha ölüme yaklaşıyor. Dünyada güneş bize hayat verir ama WASP 12b'de yıldız yavaş yavaş can alan bir cellattır. Ve evren bize hatırlatır. Işık her yerde yaşam getirmez. Bazen ışık ölümün ta kendisidir. Kepler 438b, İkinci Dünya. Listemizin zirvesinde diğerlerinden farklı bir dünya var. Kepler 438b. Farklı çünkü bu gezegenin en sıra dışı özelliği aşırılık değil, bize olan benzerliği. Dünyadan yaklaşık 470 ışık yılı uzaklıktaki Kepler 438b, bugüne dek keşfedilen en dünya benzeri gezegenlerden biri. Kayalık yapısı, yüzey sıcaklığı ve yıldızına olan uzaklığıyla sıvı suyun var olabileceği yaşanabilir bölgede yer alıyor. Bilim insanları Dünya Benzerlik İndeksi adını verdikleri bir ölçüm kullanıyor. Bu ölçek bir gezegenin dünyaya ne kadar benzediğini gösteriyor. Kepler 438b'nin değeri 0.88, yani %88 oranında dünyaya benziyor. Bu şimdiye kadar bulunan en yüksek değerlerden biri. Eğer bir gün oraya gidebilseydiniz, gökyüzünde tanıdık bir mavi görebilirdiniz. Belki denizlere benzeyen su kütleleri, belki kıtaları andıran kara parçaları. Kısacası bu gezegen bizim ikinci evimiz olabilecek kadar tanıdık görünebilir. Ama asıl soru şu, biz orada yaşam ararken belki de onlar çoktan bizi izliyor olabilir mi? Belki Kepler 438b'nin gökyüzünde geceleri bir yıldız parlıyordur. Ve onlar da bizim dünyamızı aynı bizim onları gördüğümüz gibi bir umutla izliyorlardır. Kepler 438b bize yalnız olmadığımız ihtimalini fısıldıyor. Belki evrenin bir köşesinde aynı gökyüzüne bakan başka gözler vardır. Ve belki de en büyük sır bizden ışık yılları uzakta değil. Her zaman yanımızda olan bu düşüncededir. Evren asla sadece bize ait olmayabilir. Taş yağdıran gökyüzü, camdan fırtınalar, üç güneşli sabahlar, elmasla kaplı dünyalar ve belki de ikinci bir dünya. Evren bize şunu söylüyor. Bizim sıradan sandığımız her şey başka bir dünyada imkansız olabilir ve bizim imkansız dediğimiz şey başka bir yerde sıradan olabilir. Soru şu, biz gerçekten evreni mi keşfediyoruz yoksa evren bizi kendisini sorgulamaya mı zorluyor?
Unutmayın, sorgu zamanında her soru yeni bir yolculuktur ve biz bu yolculukta yalnızca cevapları değil, saklanan sırları da arıyoruz. Eğer bu yolculuk size ilham verdiyse ve gizemlerin perdesini birlikte aralamaya devam etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü çok yakında yeni sorular, yeni sırlar ve belki de hiç beklemediğiniz cevaplar sizleri bekliyor.